Evet değerli arkadaşlar, bundan birkaç gün önce yirmi beş Eylül e, tarihinde bir vatandaşımız e, beni aramak suretiyle bir görüşme talebinde bulundu. Ben de e, o bayan arkadaşımızın görüşme talebine olumlu cevap vererek e, bir takım görüşmelerimiz oldu. Kendisi İşkur'dan kura usulüyle seçildiğini, Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde çalışacağını, bunun için de Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittiğini ifade etti. Bu Milli Eğitim Müdürlüğü ziyareti sırasında kendisinden sağlık raporu isteniyor. Sağlık raporu için hastaneye gidiyor. Hastanedeki, hastaneden aldığı sağlık raporunu götürüyor, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne veriyor. Bu Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verdiği sırada oradaki yetkili arkadaş kendisine sağlık raporunun yetersiz olduğunu söylüyor. Ve kendisi sorduğunda bu sağlık raporuna gebelik testinin de eklenmesi gerektiğini ifade ediyor. Tabii bunun üzerine e, hanımefendi gidiyor ondan sonra hastaneye. Aile hekimlerine gidiyor. Onlar da diyorlar ki yani e, bu böyle bir gebelik testiyle ilgili bir şey yok. Yani bugüne kadar istenmiş bir olay değil. Gebelik testini veremeyeceklerini söylüyor. Tabii bunun üzerine birkaç bayan daha bu şekilde gidince olay aile hekimleri İl Sağlık Müdürü'nü çağırıyorlar. Beraber bir araya geliyorlar. Aile hekimleriyle İl Sağlık Müdürümüz bu uygulamanın yanlış olduğunu, bu uygulamadan derhal geri dönülmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Bunun üzerine de zaten Milli Eğitim Müdürlüğümüz geri adım attı. Şimdi iki yüz yetmiş beş tane bayan personel alımı yapacak Burdur il genelinde Milli Eğitim Müdürlüğümüz. Bunun iki yüz yetmiş üç tanesi kadın, iki tanesi de erkek olmak üzere. Bunlar işte Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde muhtelif yerlerde çalıştırılacaklar. Konu budur. Bu konu tabii bunu ben sosyal paylaşım sistemden gündeme getirdim. Yetkilileri göreve çağırdım. AK Parti İl Başkanı Sayın Mehmet Fatih Çınar kendisi benden konu hakkında bilgi almak istediğini söyledi. Kendisine de detaylı bir şekilde bu bilgileri verdim. Burdur bir eğitim kenti. Burdur Türkiye'de birçok sınavda derece yapmış, birinci olmuş, eğitimiyle gündeme gelmiş bir kent. Dolayısıyla Burdur'da bu tür eğitim skandallarının gündeme gelmesi utanç vericidir. Ben bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Bugün Mahmut Bayram diye bir Milli Eğitim Müdürümüz var. Burdur'a geldi, atandı. Milli Eğitim Müdürümüz geldiği günden beri eğitimin dokusuyla uğraşıyor. Birçok okul müdürümüz neredeyse tamamı, neredeyse tamamı puan yetersiz gerekçesiyle görevlerinden alındılar. Bugün şunu söyleyebilirim. Mahmut Bayram bir siyasi operasyondur. Mahmut Bayram İl Milli Eğitim Müdürü Milli Eğitimde F tipi bir yapılanma içerisine girmektedir. Bakınız Gazi Okulu'na, Burdur Gazi İlköğretim Okulu'na bakınız. Sanki Burdur'da müdür bitmiş, sanki Burdur'da eğitimci kalmamış gibi İstanbul'dan, Ataşehir'den kendi tayin geldiği bölgeden okul müdürü getirtiyor.
Şimdi sormak lazım, bakmak lazım. Görevden aldığınız okul müdürünün puanı kaçtı? Bugün Gazi İlköğretim Okulu'na getirmiş olduğunuz müdürün puanı kaçtır? Bunu soruyorum kendilerine. Eğer hakkaniyetten bahsediyorlarsa, eğer eğitimden bahsediyorlarsa, eğer eğitimin bilimselliğinden, eğitimin disiplininden bahsediyorlarsa o zaman çıksınlar bunu açıklasınlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak İl Milli Eğitim Müdürü Burdur'a atandığında kendisine makamında nezaket ziyareti gerçekleştirdik. Ve o gün şunu net bir şekilde ifade ettik. Kendisine dedik ki, Sayın Müdürüm, eğitim konusunda çok hassasız. Eğitimin siyasallaşmasına, siyasetin eğitim kurumunda yaşamasına asla izin vermeyiz. Bir siyasi parti olarak biz bunu söyledik. Kendisi bu konuda hassas davranacağını, hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin görevini sürdüreceğini söyledi. Ama görüyoruz ki Milli Eğitim Müdürü eğitimden başka her şeyle uğraşıyor. Bugün Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyan öğrencilerimiz bir hayırseverimizin yaptırmış olduğu Fen Lisesi binasında konaklamaktadır, kalmaktadır. Bu öğrenciler kendi ceplerindeki paralarını birleştirmek suretiyle servis tutup okullarına gidip eğitim almaktadırlar. Şimdi bu mudur adalet? Bu mudur hakkaniyet? Bu mudur Milli Eğitim Müdürü'nün olaya bakmaması? Biz Milli Eğitim Müdürü'nden siyaset yapmasını beklemiyoruz. Biz Milli Eğitim Müdürü'nden çağ dışı böyle gebelik testi gibi uygulamaları ortaya koymasını, müdürlerin görevden almasını istemiyoruz. Burada, Burdur'da bir eğitimin sorunu varsa İl Milli Eğitim Müdürü olarak bu sorunu çözmek durumundadır. Sen gideceksin, önce Burdur'da fiziki koşulları uygun olmayan okulları inceleyeceksin. Sen öğrenci velilerin sorunlarını dinleyeceksin. Sen öğrencilerin daha iyi bir eğitim alabilmesi için gerekli adımları atacaksın. Sen kalkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanının sosyal paylaşım sayfasına siyasi mesajlar yayınlamayacaksın. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hakkında yorumlar yapmayacaksın. Senin daire müdürlerin, senin şube müdürlerin kalkıp size sandık gereken cevabı ver demeyecek. Sen Milli Eğitim Müdürüsün kardeşim. Sen siyaset yapmayacaksın. Sen eğitimle uğraşacaksın. Ben bu olayları paylaşıyorum. Kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ben bunu paylaştıktan bir gün sonra akşam yanlış hatırlamıyorsam on dokuz kırk beş gibi bir vatandaş telefon açıyor bana. Ankesörlü telefondan. Milli Eğitim Müdürlüğü'yle uğraşma, uğraşırsan kötü olur. Biz bu konunun takipçisiyiz diye beni tehdit ediyor. Biz bugüne kadar, ben dört yıldır ilçe başkanlığı görevindeyim. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili böyle e, ucuz şovmenlere pabuç bırakmaz. Biz kimseden korkmayız. Biz Burdur için, Burdur sevdalıları olarak elimizden ne geliyorsak yaparız. Biz böyle üç beş kendini bilmez kişilere de öyle pabuç bırakmayız. Bu da böyle biline kendileri tarafından. Ama şunu e, söylemeliyim, şunu iyi ifade etmeliyim. AK Parti Burdur İl Başkanı, AK Parti Burdur Milletvekili ve Sayın Valimiz derhal olaya el atmak durumundadırlar. Tekrar söylüyorum, Burdur bir eğitim kentidir. Burdur'da eğitimin siyasallaşmasına asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Eğitimdeki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Bunun içindeyiz, bu sürece dahiliz ve bundan sonra eğer Sayın AK Parti Milletvekili ve Sayın AK Parti İl Başkanı bu Milli Eğitim Müdürünü görevden aldırmadığı sürece bundan sonraki yaşanacak olan olaylardan biz sorumlu değiliz, kendileri sorumludur. Ve buradan şunu bir kez daha söyleyeyim. Bayramın arkasından, Kurban Bayramı'nın arkasından hareketlilik devam edecektir. Biliyorsunuz Türkiye'de sendikalar bir iş bırakma eylemi yaptı. Bu Burdur'da da oldu. Burdur'da öğretmenler iş bırakmanın da yanında milli eğitime gitmek suretiyle eylem yaptılar. Bir noktaya gelmesi adına bir takım adımlar atsana. Sizin işiniz gücünüz bitti de şimdi kaldı öğrencilerin kıyafetlerine, okul müdürlerinin isimlerine, sendikalarına, bunlara mı kaldı şimdi iş? İncelesinler, baksınlar bakalım. Bugün atanan okul müdürleri hangi sendikalı? Görevden alınan okul müdürleri hangi sendikalı? Bugün eğitim işte Türk Eğitim Senli, Eğitim Senli birçok okul müdürü kıyılmıştır. Eğitim Burdur'da siyasallaştırılmaktadır. Şu anki Milli Eğitim Müdürü bu siyasi operasyonun bir parçasıdır. Bunu iddia ediyorum. Ve kendisi Burdur'da bu hareketlere devam ettiği sürece Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok üst, üst düzey bir şekilde tepki alacaktır. Tavrımız sert olacaktır. Biz asla çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimiyle, geleceğiyle oynattırmayacağız. Bunu da buradan bir kez daha kamuoyuna ve yetkililere ilan etmiş olayım. Herkesi sorumlu davranmaya çağırıyorum. AK Parti'nin il başkanı ve milletvekilini üstünü çize çize söylüyorum, altını çize çize söylüyorum. Derhal Milli Eğitim Müdürünü görevden aldırmalılar. Yoksa bu kentin huzuru kaçacak.